Arkadaşlar merhabalar. Sesim geliyor mu? Hemen bir ses kontrolü yapalım. Şu an beni duyabiliyor musunuz? Evet, sesim geliyor muhtemelen. Güzel, kıran kırana maçlar izledik. Bazıları bol gollüydü hakikaten. Ben de izlerken buradan bayağı heyecanlandım. Gelemeyen arkadaşlarımız oldu. Onları da artık bir dahaki sefere ediyoruz. Ama yarınki maçlara kesinlikle geliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü gelemezseniz rakibiniz her maç için artı 3 şey olmuş olacak. Ne derler? Gol avarajı kazanmış olacak. Maçları iptal etmemeye özen gösterin. Gelmeye gayret edin. Sizlerden ricam. Yarın da çok özel karşılaşmalar olacak. Bugünkülerden daha kıran kırana geçeceğine inandığım maçlar olacak. Evet, bugün şöyle bir durum oldu. İki arkadaşımız dediğim gibi en fazla gol atan ve en fazla gol atıp yenilen iki arkadaşımız 6'şar golde kaldılar. Fakat son maçta Oğuz Şahin toplamda Deniz'den toplamda 19 gol yedi. Böyle bir beraberlik olduğu zaman da tabii yediği gollere de bakacağız. Batın Berk ve Yasin Emin Polat'ın oynadığı maçta da Yasin Emin Polat 9, 18, 17 gol yemiş. Deniz Okur'dan da Oğuz toplamda 19 gol yemiş. Haliyle bu sefer Yasin Emin Polat bir sonraki tura geçmeye hak kazandı. Evet, yarın saat 12'de maçlarımız başlayacak. Yarın bütün maçlar 3 maç olarak oynanacak. Yani 2-0 yapan maçı bırakmıyor. 3. maç için de oynanacak. Çünkü gol sayıları önemli biliyorsunuz. Son 4, yani en fazla gol atan 4 oyuncu. Birincilik, ikincilik ve üçüncü ve dördüncülük müsabakalarına katılacak. Yenseniz de burada önemli olan gol atmanız. Şimdi kısa süren bir turnuva olduğu için haliyle böyle bazı ek kurallar koymak zorunda kaldım. Çünkü çok uzayacak mesele ve hafta içine sarkmaması gerekiyor. Okulları işte çalışan kesim var, okula gidenler var falan filan. Bu pazar günü bu işi bitirmek için bu dört kişiyi finale erkenden taşımak ve ödüllerini vermek üzere burada toplanacağız. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. İlk maçımız için saat 12'deki pazar sabahı saat 12'de tam öğlen vakti 12'deki ilk maç için ilk şanslı ismimizi çeviriyorum. Evet, Ömer Faruk Bekçi. Ömer Faruk Bekçi. Ben de yazayım. Ömer Faruk Bekçi. Ömer Faruk Bekçi'yi buradan silelim. O ilk listede böyle çok zorlanıyorum isimleri ararken. Evet, onun rakibi, ilk maçın rakibi Görkem İlhan. Görkem İlhan. Evet, Görkem İlhan ikinci isim oldu. Şimdi ikinci maç için çarkımızı çeviriyoruz. Ataberk Şahin. Şahin.
Evet, Ataberk Şahin'i kaldırdık. Onun rakibi Umut Şensoy. Umut Şensoy. Bu 12.40'da bu müsabaka. Umut Şensoy. Evet, üçüncü isim için tekrar çeviriyoruz. Aydın Atlas Şahin. Aydın Atlas Şahin. Rakibi ise çevirelim. Yasin Emin Polat. Yasin Emin Polat. Evet, dördüncü müsabakamız. Uğur Kuzu. Uğur Kuzu. Rakibi Mustafa Gökbulut. Mustafa Gökbulut. Çok güzel. Bunu da kaldıralım. Evet. Beşinci müsabaka. Batın Berk Ergül. Batın Berk Ergül. Rakibi Elman Hemmati. Elman Hemmati. Evet. Batın'ı kaldırdık mı? Hemen ona bakayım. Kaldırmışız herhalde. 3, 5, 6. maç. Mustafa Kaya. Mustafa Kaya. Hemen rakibine bakalım. Muhammed Şeker. Muhammed Şeker.
Bir sonraki maç. Eymen Şenyurt. Eymen Şenyurt. Sesim bu arada iyi geliyordur inşallah. Eymen Şenyurt. Evet, onu da kaldırdık. Rakibi Barış Ercan. Barış Ercan. Evet. Bir sonraki maç için Berkay Felek. Berkay Felek. Rakibi ise Cengizhan Yılmaz. Yılmaz. Evet, son iki maç. Deniz Okur. Deniz Okur. Rakibi Ali Gebeci. Evet. Mertcan Güngör'le de Kerem Aydın. Mertcan Güngör'le Kerem Aydın da son maç için eşleştiler. Arkadaşlar, yarın dediğim gibi kıran kırana mücadeleler bizi bekliyor. Herkes burada olursa çok sevinirim. Yani mümkün mertebe buranın atmosferini yaşamanızı isterim. Buraya gelip hem gençlik merkezimizi, buradaki imkanları görmenizi hem de turnuva heyecanınızı yaşamanızı isterim. Şimdiden herkese başarılar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyice dinlenin. Yarın zor bir gün, çekişmeli bir gün bizi bekliyor. Hoşça kalın.